Merhaba arkadaşlar. Sinnesorgane und Wahrnehmung, yani duyu organlarımız ve algılama konusuyla ilgili ikinci dersimize hoş geldiniz. Bu derste yine Übungen zur Umschreibung çalışması yapacağız. Yani elimizdeki mevcut cümleleri farklı kelimelerle, farklı yapılarla yeniden formüle etmeye çalışacağız. Hemen başlayalım. Öncelikle bir önceki derste öğrendiğimiz konunun en önemli kelimesi, en önemli fiili olan algılamak fiilini nasıl kullandığımızı yeniden bir hatırlayalım. Şöyle bir örnek cümlemiz var. Wir nehmen die Welt um uns herum durch unsere Sinnesorgane wahr. Bildiğiniz gibi wahrnehmen bu konunun temel fiili ve algılamak demek. Bu cümledeki diğer kelimelere de hızlıca bir bakalım. Die Welt um uns herum, çevremizdeki dünya demek. Buradaki um herum yapısını ortaya herhangi bir akuzatif zamir koyarak farklı şekilde de kullanabilirsiniz. Örneğin Menschen um mich herum, çevremdeki insanlar anlamına gelir. Yine bir önceki derste öğrendiğiniz gibi der Sinn burada duyu anlamında kullanıyoruz. Die Sinnesorgane de duyu organları tabii ki. Şimdi yine çok hızlıca 5 duyu organımızı ve onlara karşı düşen duyuları Almanca nasıl söylediğimizi bir hatırlayalım. Die fünf Sinnesorgane und die dementsprechenden Sinne des Menschen sind, tabii ki 5 duyu organımız, die Augen, die Ohren, der Mund oder die Zunge, die Nase und die Haut. Bunlara karşı düşen fiilleri de muhtemelen biliyorsunuzdur. Hızlıca bir saymış olalım. Sehen, hören, schmecken, riechen ve iş hissetmeye, deriye gelince farklı fiiller söz konusu. Fühlen, berühren veya tasten. Şimdi yapacağımız şey bu konuyla ilgili ilginç deyimler, atasözleri veya kalıp ifadeler öğrenmek olacak. Ardından bu ifadeleri alternatif şekilde söylemenin yollarını arayacağız. Yani tam bir Umschreibung alıştırması yapacağız.
Redewendungen, Sprichwörter und Nomen-Verb-Verbindungen zum Thema Sinne und Sinnesorgane. Konumuz bu. Bildiğiniz gibi isim fiil bağlantıları, Nomen-Verb-Verbindungen yapılarının başka bir ismi de Funktionsverbgefüge. B2 seviyesinde bunları mutlaka öğrenmeye başlamış olmanız gerekiyor. Başlayalım. Aus den Augen, aus dem Sinn. Türkçe'de de çok yakın, benzer şekilde kullanılan ilginç bir deyim bu. Gözden uzak olan gönülden de uzak olur anlamına geliyor. Eğer bu deyimi bilmiyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Türkçesini söylediğim bu ifadeyi başka kelimelerle, başka yapılarla birine nasıl anlatabilirsiniz? Aus den Augen, aus dem Sinn deyimini Almanca açıklamanız gerekirse neler söyleyebilirsiniz? Sieht man jemanden nicht mehr so oft, vergisst man ihn eventuell sehr schnell demek mümkün. Farklı bir deyime bakalım. Bu da Türkçe'ye çok benzeyen bir yapı. Jemandem ins Auge stechen. Bir şeyin hemen göze batması, hemen dikkat çekiyor olması. Nasıl kullanacağız? Das sticht gleich ins Auge şeklinde söylemek mümkün. Ama oldu da bu deyimi hatırlayamadınız veya bilmiyorsunuz. Bir şeyin hemen göze batması, hemen dikkat çekici olması anlamında alternatif başka neler söyleyebilirsiniz? Etwas ist sehr auffällig diyebilirsiniz. Etwas erregt sofort jemandes Aufmerksamkeit diyebilirsiniz. Bir şey çok dikkat çekici veya birisinin Aufmerksamkeit'ını, dikkatini hemen uyarıyor demek mümkün. Biz bu deyimi, ins Auge stechen deyimini bir iki tane örnek cümle içerisinde kullanalım. Rot ist eine dominante Farbe, die sofort ins Auge sticht. Kırmızı hemen göze batan, baskın bir renktir.
Wenn man bei Max in die Wohnung kommt, sticht einem sofort diese bunte Tapete ins Auge. Max isimli arkadaşımızın evine, dairesine girdiğimiz zaman hemen renkli duvar kağıtları göze batıyormuş, dikkatimizi çekiyormuş. Bu cümleye bakalım. Virgülden sonraki ikinci kısımda einem görüyorsunuz. Bu başlangıçtaki man öznesinin datif hali. Eğer birisi eve girerse ona man kişisinin datifi einem'e hemen ins Auge stechen yapar şeklinde bir ifade kullanmak mümkün. Farklı bir deyime daha bakalım. Die Hand nicht vor den Augen sehen können. Birebir kelime kelime çevirmeye çalışırsak, gözlerin önündeki eli görememek diyebiliriz ama tabii bu anlamsız. Gerçek anlamı burnunun ucunu görememek. Hani çok karanlık olur ortam, önümüzü göremeyiz ya, orada die Hand nicht vor den Augen sehen können demek mümkün. Hemen bir örnek cümle içerisinde kullanalım. Es ist so dunkel, man kann die Hand nicht vor den Augen sehen. Biraz daha zor, biraz daha böyle katmanlı bir cümle içerisinde kullanalım şimdi bu deyimi. Sis yüzünden burnumuzun ucunu göremesek bile, biz bu durumda olsak bile bazı hayvanlar yenebilecek her şeyi arar ve bulur diyeceğiz. Bu cümleyi söyleyebilmek için ihtiyaç duyduğumuz yapılara bakalım. Yenebilecek her şey. Alles, was sich fressen lässt. Buradaki sich lassen artı fiil yapısını hatırlatmak isterim. Ne işe yarıyordu sich lassen artı fiil? Eşittir o fiilin pasifi ve können'la kombinasyonu, değil mi? Burada ilginç bir kelime var. Lauter. Bu kelime gürültülü, yüksek sesli anlamındaki laut kelimesiyle hiçbir alakası yok. Lauter bağımsız apayrı bir kelime ve sırf, sadece, tamamen bir şeyle kaplı, tamamen bir şeyden oluşan demek. Demek ki vor lauter Nebel ifadesi de her tarafın sisle kaplı olması yüzünden anlamında kullanabiliriz. Örneğin vor lauter Freude Tamamen sevinç yüzünden. Vor lauter Bosheit, sırf kötülük yüzünden anlamında bu ifadeyi kullanmak mümkün. Dönelim tekrar cümlemize. Einige Tiere suchen und finden alles, was sich fressen lässt, egal ob man vor lauter Nebel die Hand nicht vor den Augen sieht. Şeklinde söylemek mümkün. Yine Türkçe'ye çok benzeyen farklı bir deyimden çok atasözü demek daha doğru buna. Auch ein blindes Huhn findet mal ein Korn. Kör bir tavuk bile bazen tesadüfen bir buğday tanesi bulur. Bunu gündelik hayatta kullanmak istediğinizde eğer bu deyim aklınıza gelmezse aynı anlamı farklı kelimelerle nasıl ifade edebilirsiniz? Buna cevap arayalım şimdi. Auch mit wenig Geschick oder Talent kann man gelegentlich zufällige Erfolge haben. Buradaki Geschick, beceri demek. Belki hatırlarsınız, ungeschickt, sakar demekti. Zufällige Erfolge haben, gelegentlich, arada sırada. Bu ifadeyi kullanarak aynı bilgiyi karşınızdakine aktarabilirsiniz. Başka bir yine bu anlam çerçevesinde Pechvogel diye bir sözcük vardır. Bu da şanssız, bahtsız kişi demek. Auch der größte Pechvogel hat manchmal Glück demek de mümkün. Yine Türkçe'ye çok benzeyen bir deyimimiz var. Bir şeyin bir kulaktan girip diğerinden çıkması. Ne anlama geliyor? O konu benim için önemli değil, umurumda bile değil anlamına gelir, değil mi? Etwas geht zum einen Ohr rein und zum anderen raus diyebiliriz. Bir cümle içerisinde kullanalım bunu. Ich habe ihm schon tausendmal gesagt, er soll sich vor dem Essen die Hände waschen. Aber das geht ja zum einen Ohr rein und zum anderen wieder raus. Bir kulağından giriyor, bir diğerinden çıkıyor.
İlginç ve farklı anlamları olan önemli bir deyim daha var. Das Gras wachsen hören. Çimlerin, çimenlerin büyüdüğünü duymak. Birebir çevirisi tabii ki hangi anlamlara geliyor? Birinci anlamı, küçük işaretlere bakarak olası gelişmeleri önceden kestirebilmek, önceden tahmin edebilmek. Bu anlamda bu deyimi bilmiyorsanız veya hatırlayamıyorsanız alternatif Almanca başka ne söyleyebilirsiniz? Anhand von kleinsten Anzeichen bestimmte Entwicklungen vorausahnen können. Vorausahnen, önceden tahmin etmek demek. Anhand, aracılığıyla, yardımıyla, vasıtasıyla demek. En küçük işaretler yardımıyla belirli gelişmeleri önceden tahmin edebilmek anlamında bir deyimimiz var. Bu das Gras wachsen hören'ın bir anlamı daha var. O da buluttan nem kapmak, kuruntulu olmak, hemen her şeyden işkillenmek demek. Bunu Almanca nasıl alternatif olarak söyleyebilirsiniz? Misstrauisch sein. Immer mit dem Schlimmsten rechnen oder sich einbilden. Sich einbilden neydi? Kafada kuruntu yapmak, bir şeyleri kafada kurmak anlamına geliyordu. Bunu bir cümle içerisinde kullanalım. Deyimin her iki anlamını da. Öncelikle birinci anlam tabii. Vor ihm kannst du nichts verheimlichen, weißt du. Er ist jemand, der das Gras wachsen hört. Ondan hiçbir şeyi gizleyemezsin, biliyorsun o her şeyi hemen hisseder. Her şeyi önceden hemen tahmin eder. Diğer anlamına bakalım. Neydi? Buluttan nem kapmak, işkilli olmak değil mi? Eğer das Gras wachsen hören aklınıza gelmediyse bunun yerine alternatif olarak du glaubst an Sachen, die es eigentlich gar nicht gibt demek de mümkün tabii ki. Şimdi sırada bir atasözü var. Wer nicht hören will, muss fühlen. Söz dinlemeyen sonuçlarına katlanır.
Aynı anlamı veren alternatif başka neler söylenebilir diye bir cümle kurmaya çalışalım. Wer einen Ratschlag missachtet, nicht auf eine Ermahnung hört, muss mit den Konsequenzen seines Handels leben. Tabii schmerzhaft, büyük ihtimalle. Sehr wahrscheinlich schmerzhaft mit den Konsequenzen leben durumunda kalacaktır, değil mi? Ratschlag, öğüt, verilen öneri, tavsiye demek. Missachten, dikkate almamak, umursamamak. Ermahnung, uyarı. Auf etwas hören, bir şeyi dinlemek, yani o sözünü dinlemek anlamında dinlemek. Bütün bunları birleştirdiğimizde wer nicht hören will, muss fühlen atasözüyle aynı anlama gelen farklı bir cümle kurmak da mümkün. Ganz Ohr sein. Bu güzel bir deyim, çok sık da kullanılır. Bir şeyi can kulağıyla dinlemek, pür dikkat kesilmek anlamında kullanıyoruz. Aufmerksam oder konzentriert zu hören anlamına geliyor. Birine ich bin ganz Ohr derseniz kulağım sende, dikkatle dinliyorum demiş olursunuz. Für Feedback und Wünsche sind wir ganz Ohr demek de mümkün. Geri bildirimler ve istekleri dikkatle dinliyoruz anlamında kullanabilirsiniz. Jemandem auf der Zunge liegen. Dilinin ucunda olmak, birazdan hatırlayacak, birazdan aklına gelecek olmak. Bir şey dilimin ucunda ama şu anda hatırlayamıyorum. Çok sık kullanırız, değil mi? Bu durumu, bu duyguyu Almanca başka nasıl ifade edebilirsiniz? Das Gefühl haben, dass einem gleich etwas wieder einfällt. Örneğin, ich habe das Gefühl, dass mir gleich etwas oder das wieder einfällt diyebilirsiniz. Bir şey bana birazdan aklıma gelecekmiş gibi hissediyorum diyebilirsiniz. Einfallen, akla gelmek, değil mi? Bir örnek cümleye bakalım. Ich muss den Namen des Schauspielers googeln, der mir auf der Zunge liegt. Dilimin ucundaki aktörün adını Google'da aramam gerekiyor, aramalıyım anlamında güzel bir cümle.
Das Herz auf der Zunge tragen. Kalbini dilinin üzerinde taşımak. Anlamı da içi dışı bir olmak, içinden ne geçiyorsa açıkça söylemek anlamında hoş bir deyim. Oldu da bu deyimi unuttunuz, aklınıza gelmedi veya bilmiyorsunuz. Bu durumu alternatif olarak başka nasıl ifade edebilirsiniz? Seine Gefühle und Ansichten stets freimütig und offen mitteilen, offenherzig sein. Duygularını ve görüşlerini sürekli olarak cesurca, açıkça ifade etmek, açık kalpli olmak anlamındaki ifadeler de bu deyimin yerini tutabilir. Bir örnek cümleye bakalım. Sie trägt das Herz auf der Zunge, sagt gerade heraus, was sie denkt und fühlt. Onun içi dışı birdir. Ne düşündüğünü ve hissettiğini doğrudan söyler. Mit gespaltener Zunge sprechen oder reden. Tabi gespalten ikiye bölünmüş, çatallaşmış, ayrılmış demek ya. Bu deyim tabii iki yüzlü olmak, çatal dilli olmak, yalan söylemek veya gerçekleri çarpıtarak başkalarının duymak istediği şekilde söylemek anlamına geliyor. Bu deyimin yerine geçebilecek alternatif Almanca kelimelere, ifadelere bakalım. Heucheln, iki yüzlülük yapmak demek. Buradan isim karşılığı Heuchelei, tam olarak iki yüzlülük demek. Lügen zaten yalan söylemek. Sachverhalte beschönigend bzw. Verzerrt darstellen. Darstellen neydi? Bir şeyi betimlemek, anlatmak, aktarmak değil mi? Sachverhalte olaylar, durumlar, vakalar. Beschönigend güzelleştirerek veya çarpıtarak, verzerren çarpıtmak anlamında. Demek ki bizim deyimimizle büyük oranda aynı anlama gelen şeyleri, aynı anlama gelen bilgiyi Sachverhalte beschönigend oder verzerrt darstellen diyerek de anlatabilirsiniz. Bir örnek cümleye bakalım. Er spricht mit gespaltener Zunge. Was er sagt, unterscheidet sich davon, was er tatsächlich denkt. Yalan söylüyor, çatal dille konuşuyor. Söylediği şeyle aslında düşündüğü şey birbirinden farklı. Burnunu her şeye sokmak, çok meraklı olmak. Aynısı Türkçe'de de var değil mi? Almanca'da seine Nase in alles stecken demek mümkün.
Eğer bu deyimi hatırlayamazsanız alternatif başka ne söyleyebilirsiniz? Nasıl ifade edebilirsiniz bu durumu? Sich für alles Mögliche interessieren. Ne demek bu? Mümkün olan her şeyle ilgilenmek, her şeye ilgi duymak. Yani çok meraklı olmak, değil mi? So neugierig sein, dass die Leute sich bedrängt fühlen. O kadar meraklı olmak ki insanlar rahatsız olması, insanların rahatsızlık hissetmesi veya sich überall einmischen. Sich einmischen, bizi ilgilendirmeyen başkalarının işine karışmak anlamında kullanabilirsiniz. Tabii seine Nase in alles stecken, bütün bunların hepsini anlatan çok güzel bir deyim. Sich an die eigene Nase fassen. Başkalarını eleştirmeden önce kendi hatalarına bakmak anlamına geliyor. Fassen, tutmak tabii burada, eliyle tutmak. Anlamı da tabii selbstkritisch sein, anstatt andere zu kritisieren. Biraz bu bizim iğneyi kendine, çuvaldızı başkalarına batırmak deyimiyle de yakın anlamlı. Bir örnek cümleye bakalım. Fass dir mal an die eigene Nase, bevor du andere kritisierst. Başkalarını eleştirmeden önce, önce kendi burnunu tut. Yani önce kendi hatalarına bak diyebilirsiniz. Çok yaygın bilinen meşhur bir deyim bu. Eine Gänsehaut bekommen oder Gänsehaut kriegen. Tüylerin ürpermesi, tedirgin olmak, korkmak anlamında kullanılıyor, değil mi? Eğer Gänsehaut bekommen'ı bilmiyorsanız alternatif olarak es macht mir Angst oder es beunruhigt mich sehr demek de mümkün. Beni korkutuyor, beni tedirgin ediyor, huzursuz ediyor anlamında bu ifadeyi kullanabilirsiniz. Gänsehaut deyiminde farklı fiiller kullanmak da mümkün. Tabii dabei bekomme ich eine Gänsehaut diyebilirsiniz. Ayrıca bir konu, bir şey her neyse das bereitet mir Gänsehaut veya mich überläuft eine Gänsehaut demek de mümkün.
Jemandem unter die Haut gehen. Derinin altına işlemek diye çevirebiliriz belki kelime kelime. Tabii anlamı bir şeyin birini derinden etkilemesi. Eğer unter die Haut gehen deyimini bilmiyorsanız alternatif başka ne söyleyebilirsiniz? Das berührt mich zutiefst. Das geht mir sehr nahe. Das bewegt mich sehr. Ich bin davon überwältigt. Bunların hepsi bir şeyden çok etkilenmiş olmak, bir şeyin bize çok dokunması anlamında kullanabileceğiniz alternatif ifadeler. Dieses Ereignis ging mir tief unter die Haut dediğinizde bu olay beni çok derinden etkiledi demiş olursunuz. Aus der Haut fahren. Çileden çıkmak, kendini tutamayacak derecede öfkelenmek. Alternatif ifademiz vor Ärger oder Ungeduld wütend werden. Die Kontrolle über das eigene Verhalten verlieren. Kızgınlık veya sabırsızlık yüzünden öfkelenmek, davranışlarının kontrolünü kaybetmek anlamında aus der Haut fahren demek mümkün. Wenn man sehr wütend ist, fährt man aus der Haut. Bu deyimi farklı bir alternatif cümlede kullanalım şimdi. Marketteki kasa kuyruğunda öfkelenip çileden çıkan kişi, yani aus der Haut fahren yapan kişi, ya duygularıyla nasıl başa çıkacağını unutmuştur ya da bunu aslında hiç öğrenmemiştir demeye çalışacağız. Bildiğimiz, öğrendiğimiz bir şeyi unutmuş olmak anlamında verlernen fiilini kullanabilirsiniz. Erlernen da bir beceriyi öğrenmek, bir meslek öğrenmek için de kullanılabilir. Bu cümleyi nasıl söyleyeceğiz? Şimdi kelimelere bakalım. Marketteki kasa kuyruğu, in der Kassenschlange im Supermarkt diyebiliriz. Zaten çileden çıkıp öfkelenmek için aus der Haut fahren deyimini kullanacağız. Duygularıyla başa çıkmak, der Umgang mit seinen Gefühlen diyebiliriz. Bunların hepsini cümle içerisinde görelim şimdi.
Wer in der Kassenschlange im Supermarkt aus der Haut fährt, hat den Umgang mit seinen Gefühlen verlernt oder überhaupt nicht erlernt. Yavaş yavaş sonuna geliyoruz bu duyu organlarıyla ilgili deyimlerimizin. Bir genel çerçeveye bakış yapmak istedim. Beim Lernen von neuen Wörtern versuchen Sie möglichst viele Sinne und Sinnesorgane zu nutzen. Yeni kelimeler öğrenirken mümkün olduğu kadar çok duyu ve duyu organını kullanmaya çalışın. Wenn Sie beispielsweise das Wort Apfel lernen wollen, denken Sie daran, wie ein Apfel aussieht, schmeckt und riecht. Örneğin elma kelimesini öğrenmek istiyorsanız bir elmanın neye benzediğini, tadını ve kokusunu düşünün. Stellen Sie sich vor, dass Sie ihn mit der Hand berühren, während Sie das Wort aussprechen. Kelimeyi söylerken, telaffuz ederken ona dokunduğunuzu da hayal edin. Yani sich vorstellen yapın. Dadurch können Sie beim Lernen alle Ihre fünf Sinne nutzen. Böylece öğrenme esnasında beş duyunuzun tamamını kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım Sinnesorgane und Wahrnehmung konusunda yaptığımız bu Umschreibung alıştırmaları sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.